Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Usta oyuncu Deniz Uğur'dan kötü haber. 50 yaşındaki oyuncu vücudunda tespit edilen kist nedeniyle ameliyata alındı. Usta oyuncudan konuya ilişkin açıklama geldi. Çok güvendiğim hekimlerim beni açık ameliyat alacak ve her şeyi anlayacağız. İyi huylu çıkmasını, çarçabuk iyileşmesini ve son 1,5 yılda yaşadığım üzüntülerin bir daha tekrar olmamasını Rabbimden diliyorum. 3 gün boyunca şifa dualarınızı esirgememenizi rica ediyorum. Allah bundan böyle evlatlarım ve ailemle birlikte huzurumun daim olmasını nasip etsin inşallah. Şimdiden hepinize teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Biz de usta oyuncu Deniz Uğur'a acil şifalar diliyoruz.